Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta yaptığım en güzel mini game'lerimi oynayacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar biz önceden Carl çıkartmıştık. El Primo çıkartmıştık. Hiç oynamamıştık.
Tamam, şimdi haritalarımızı oynayalım. 6 tane çok güzel harita yapabiliyoruz. Yaptık ama 5 tane yapılıyor normalde ve 6 tane yaptık.
Ama
Nasıl yapıldığını göstereyim. Böyle bir tane haritanızı göndere basıyorsunuz. Tamama basıyorsunuz. Ben gönderdiğim için olmuyor. Burada bir tane harita oluşturuya tıkladığınızda bir tane daha harita yapabiliyorsunuz. O işte 6 tane harita yaptık sizin için.
Şimdi Dynamike'lı maç oynamıyoruz ha. Çünkü benim Dynamike'ım yok arkadaşlar.
Dur. Şimdi labirent diye haritadan başlayalım. Bunda istediğin adamı seçsin. Dur seni çağırayım, gel.
Çağır. Adımı değiştireceğim de 60 diyor. İstediğim karakteri alacağım.
Al.
Dynamike alacağım sen tabii.
Aklıma bir şey geldi. Hadi lan.
El Primo.
Başla.
Dur karakter seçiyorum.
6 tane mükemmel harita. Göreceksiniz. Başla.
Başla. Hangi aksesuar aldın?
Sana ne? Bakmak yok, bakmak.
Fırlat. Var.
Bakmak yok, bakmak yok.
Ya.
Hayır, yanlışlıkla botları <laughs> açık bıraktım. Evet. Öyle hemen oyundan çıkalım, yanlışlıkla botları açık bıraktım ya.
On adı ölsen öldürün lan beni. Öldür ben Frank. Ya da ben mi oynayacağım?
Öl.
Oo, ultisim boşa gitti.
Ölsene sen.
Oyunu kazanayım.
Öl öl. Öl de maç bitsin hemen. Git öl.
Öldüm ya. Yenecek.
Tamam tamam, ölmüş. Tamam, direkt başlayalım. Hemen, hemen. Başla başla. Başla.
Başla.
Bak.
Bakmak var ya. Ben küstüm.
Tamam, yok. Koşun arkadaşlar, koşun. Hile var. Bak seni geriye atacağım. Ne yapıyorsun oğlum? Sen nereye gidiyorsun lan? Buraya gel bak.
He, burası doğru yol.
Orası doğru mu yok?
He.
Ha, çıkışa gitti.
Hayır.
<laughs>
Gel lan buraya. Seni öldüreceğim.
Kutuları aç, kutuları aç, kutuları.
Aç gene de öldüreceğim ki.
Bak seni bir ellere oy.
Gel öldür. Ya ne yapıyoruz? Biz oyun oynuyoruz.
Ya teşekkürler.
Onları bırak git şuradan.
Seni öldüreyim mi? Öldüreyim mi? Alo. Puşi. Öldürme.
Ve kazanan benim.
Bir daha lan, bu sefer başka karakter.
Hayır.
Hayır. Olmaz.
Evet arkadaşlar, diğer turumuza geçiyoruz. Bunu dinlemeden. Uçmak haritaya gidiyoruz.
Aa, ben uçmam.
Tamam, Mike lazım. Sen bro al. Senin Mike'ın yok.
Ama onun adı Buruk.
Dynamike olur bu maçta.
Başka zıplayan karakter var mı?
Başla. Yok. Başla direkt sen.
Ya keşke bulsaydı. Dur.
Arkadaşlar 14.343 kupayım arkadaşlar.
Evet ama ben hiç oynamıyorum.
<laughs>
Bak kıyafet.
Evet. Bu haritamız böyle zıplıyoruz arkadaşlar bu içeri.
Ama
Uçmak haritanın adı da böyle uçuyoruz. Atlıyoruz. Böyle ortaya doğru gitmeye çalışıyoruz. Hile yok.
aa, bende bir tane hile oldu.
Bende de öyle oluyor. Öyle çıkıyorsun, içeri gireceksin geri. Bak hile yapıyor ya.
Ne yapayım?
Tamam geldik. Kutuları ben alıyorum.
Bana vur hele bir. Dur ben kendime geleyim.
Sana ne oldu ki? Ben tek atarım sana, çekil ben.
Vurma lan.
Dur, oyun mini game yapacağım.
Gel vur lan.
O <laughs>
Ben de geldim. Ama zıplamam bitti benim.
bitsin.
Bu benim kutularım.
Kutular benim kutular. Bak kutu bitmiyor. Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Hadi. Hadi bay bay. Uf, öldüm ya.
Oo, nasıl öldürdüm?
Siz de böyle bir harita yapabilirsiniz ya.
Kopya çekip.
<laughs> Yapın yapın.
<laughs> Yapın yapın.
Şimdi kaç run diye bir haritamız var.
Ne yapacağız bunda?
Tamam. Bunda Jessie ya.
He, ben Jesse.
İkimiz de Jessie alıyoruz. Zor bir mini game.
Jesse'm yok ki benim. Varmış.
O da yoksa diyecektim. Başla.
İstediğin şeyi alabilirsin.
Başla.
İstediğim şeyi aldım, hepsini aldım.
Tamam, al ne alıyorsan. Şimdi bunda
Şimdi ya ama buranın şeyi güzel değil mi Jesse'si? Ama benimki.
bu çimenlere taretlerimizi koyuyoruz doldurup arkadaşlar.
Dur ben.
Sonra da taretlerimizden kaçmaya çalışıyoruz. Birinci olan oyunu kazanıyor.
Aynen. Aa dur, bir kez daha vurayım, bir kez vurayım.
Tamam.
Bir daha.
Sen durmadığın için canın dolmuyor ha şu. Hep senin ateş ettiğin için. Al.
Vurma.
Sen de vurma, canım gitti.
Ha tamam bekle.
Bekleyin. Atma atma.
Dur canım dur.
Ben vurayım sana, öyle atacaksın. Tamam at.
Tamam şimdi sen benim yerime geç, ben de senin yerine. Hadi.
Ama canım az benim.
Direkt yani.
Çünkü benim canım azdı. Bir daha.
Tamam, canımız dolunca yapalım. Evet arkadaşlar, canımız doluyor. Dur bekle, tam dolunca diyor.
At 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 dost.
Tamam dur, orada bekle yerinde. Tamam hadi başlıyoruz.
Hadi.
Benim yerime geçeceksin. Sen de ben de senin yerine. Hadi. Hayır hayır, başına bak. Taramalı tüfek aldı. Tam yeniyorum arkadaşlar.
Ya ama nasıl taramalı tüfek açtı.
Ben de açtım.
Bir daha ama bir daha.
Hayır.
Tamam.
2 saat aynı haritayı mı oynayacağız? Şimdi Nani Game oynayacağız.
Nani mi? Tamam Nani alak.
Nani lazım bu işte.
Abim Nani'yi çıkarttı. Çok iyi ya Nani.
Oho, çıkartalım çok. Arkadaşlar bu Nani Game de çok güzel bir tane oyun. Siz de yapıp oynayabilirsiniz. Bak böyle bir de zor işte.
Ama çok zor. He. Direkt orada.
Burada Nani'nin ultisiyle şey yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Oo.
Böyle sudan çıkıp bitirmeye çalışıyoruz. Buradan girip oradan çıkıp falan işte. Dur ulti kasayım.
Allah.
Öldürdün ha.
Kim yendi?
Sen. Evet, mini game'e başlıyorum.
İlk sen geç. Sana kontrol edeyim.
Hayır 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 hayır. Çok zor arkadaşlar. İlk kez tamamlayacağım gibi geliyor. <laughs> Ya sonda ölünmez ya.
Dur sıra bende.
Şimdi kardeşimi izliyoruz.
Allah.
Direkt gitti zaten. Böyle ölürsün.
Allah.
<laughs> Ya ama sona kadar gelmişim. İlk kez oraya kadar gitmiştim arkadaşlar ya. Şimdi diğer mini game'imize geçelim. G2. Adı böyle kaldı ya. Heh. Şimdi istediğin karakteri seç. Şimdi anlatacağım ben arkadaşlar. Yani Spike'ı seçeyim.
Hayır Spike olmaz. Spike 2 saniyede öldürüyor insan.
Tamam, İstediğin karakteri seç. Böyle ortada başlıyorsunuz. Döne döne gidiyorsunuz. Kazandığında orada bir yer var arkadaşlar. Kutuların olduğu. Bu haritada gözükmüyor da. Şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Hep birlikte.
Vurmak yok ha burada.
Vurmak yok işte.
Burada vurmayacağız. Ama o hızlandırıcısı var arkadaşlar.
Şakacıktan vurdum ha. Aa, şakacıktan vurdum diyorum ya.
Ya ama arkadaşlar bu sayılmıyor. Ya gördüm.
Şaka şaka. Gel gel şaka. Gel şaka. Şaka diyorum şaka. Bak bir daha vurdum.
<laughs>
Ay yanlışlıkla vurdum bak.
Ya.
Aksesuara basarken vurdum arkadaşlar gerçek. Ultiye basıyor. <gasps> Hile bas.
Lan ya. Hile yapma. Hile yapma.
Koltuğu aldım, hızlı gidiyormuş.
Colt aldı o da. Evet. Evet ben kazanacağım.
Hızlı gitmiyor.
Bak gidiyor, yaklaştı bana bak. Lan vurmak yok dedik ya.
Aa sen de vurdun ama yanlışlıkla.
Vurmadım ki şimdi.
Hızlı gitmiyor karakter.
Koş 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 koş. O seninki niye o kadar yavaş? Vurmak yok diyorsun sana bin kere.
Ultimi dolduruyoruz ya.
Doldurup buraya mı kıracaksın? Ha?
Ama sen hızlı gidiyorsun.
Ben ne yapayım? Çıkıttı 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 çok Belki önce sen alırsın. Hadi bekliyorum hadi.
Vurma.
Vurmayacağım. Vurmak yok, tamam mı? Gel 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 gel.
Ultimi doldurdum.
Yok doldurma doldurma. Bak bir vururum uçarsın. Dur ben de doldurayım.
Vur.
Şop.
Ya senin doldurmana gerek yok ki.
Dur bir daha doldurayım. Dolmadı daha çünkü. Şop doldu mu? Yok daha dolmadı. Bir daha vurayım. Dur. Dur lan bak öldürürüm lan seni. Şop. Ha, tamam doldu gel.
Oo vurma.
Oha git direkt ultiyle daldım. Ya direkt öldüm. Ya diğer map'imize geçelim.
Hadi ya.
Video uzamadan biz.
He ya 2 saat kutuları açamam.
Ve Dynamike zıplar. Bu da harita olacak da bunun Dynamike'ı yok. O yüzden tamam sen brawl başla.
Bunu alacağım.
Başla. Şimdi göreceksiniz oyundaki ne varsa koydum arkadaşlar. Bakın.
Ama önce ben gitsem. Benim çünkü 3 tane atlamam var.
Böyle atlama bak. Siz de yapın arkadaşlarınız da.
Hayır.
Bunun Dynamike olmadığı için. Bu gösteriş Ömer. Bu böyle gösterir.
Hayır.
Böyle her şeyi koydum arkadaşlar. Ağlama ağlama. Niye ağlıyorsun? Hayır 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 hayır.
Yendim.
Hileci.
Ama çünkü ben 2 saat yapamadım ya. Aa bak bir de bana vurmak için neler yapıyor.
Zıplar kaçar kuçar kıçan koçan. Lamın napin napin.
Vurma lan.
Tamam teşekkürler. 6'ya 6 hadi. Ömer sen vurduğun için bana canın çoğalmıyor. Tabii ki. Oha ya. Onu da yapmazsın artık.
Oo ben çok parayım.
Proymuş.
Ne yaptın?
Evet arkadaşlar. Normalde canlı yayınımız var saat 20.00'da. Saat 8'de canlı yayınımız var. Gelin. Canlı yayın açık olmazsa girmeyin diyorum. Ve canlı yayına geçeceğiz birazdan. Ya da geçmeyeceğiz bilmiyorum arkadaşlar. Hadi siz girin birlikte oynarız. Ben kodunu da yazarım açıklamaya. Hadi görüşürüz, bay bay.